Merhabalar, ben Gökhan Can, Lise Müdürüyüm. Bu yıl ikincisini gerçekleştirdiğimiz meslek tanıtımı ve kariyer planlama fuarımızda katılımcılarımız ve öğrencilerimiz bir araya gelmektedir. Bu etkinliğin bizler için en büyük önemi, belki bir dakikalık sohbetler hayatlarındaki 20 yılı etkileyecek bir noktayı oluşturmakta. O yüzden bütün katılımcılarımıza şimdiden çok teşekkür ediyoruz.
Evet, gençlerimizin geleceklerini planlamaları için önemli bir organizasyon. Buradaki organizasyonu düzenleyen tüm öğretmenlerimize ve katılımcılarımıza çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
İsmim Ercan Karakurt. Bir veliyim aslında ben de bu okulda. 12. sınıfta bir oğlu olan. Ford Otosan'da çalışıyorum. İstanbul Teknik Üniversitesi Uçak Mühendisliği bölümü mezunuyum ve buradaki genç arkadaşlarıma uçak mühendisliğini anlatmaya geldim. Umarım ben de onlar için faydalı olabilirim. Ben de bu etkinliğe katıldığım için çok mutluyum. Teşekkür ediyorum davetleri için.
Merhabalar, ben fizyoterapist, kolyoterapist Abdullah Melih Yaşar. Fizyonöron Sağlıklı Yaşam Merkezi kurucu ortağıyım. Yeni Yol Okullarına da bir sağlık taraması yapmıştık ben ve ekibim. Öyle olunca kariyer gününe de davet edildik. Şu anda öğrenci arkadaşlarımıza mesleğimizi, çalışma şartlarını anlatıyoruz. İlgi şu anda gayet güzel gidiyor. Biz zaten mesleğimizden dolayı daha çok çocuk grubuyla çalıştığımız için yani çok güzel bir düşünme tarzları var. Onlardan da bizim de öğreneceğimiz şeyler olacağını düşünerek geldik zaten ve gerçekten hani şey olarak da çok akıcı gidiyor konuşmalarımızda.
İsmim Arif Semih Büyüktopaç. Anadolu Üniversitesi'nde çalışmaktayım. Mesleğim aşçılık. Buraya gastronomi ve mutfak sanatlarını tanıtmaya geldim. 2006 yılından beri bu mesleği yapmaktayım. Arkadaşlar ilgili. Mesleğimize zaten ilgi var. Fuar olarak da çok güzel bir fuar olmuş. Ellerine sağlık Yeni Yol Okulları'nın.
Adım Abdullah Eren, soyadım Mavi. 22 yaşındayım. Antalya Bilim Üniversitesi Sivil Havacılık Yüksekokulu Pilotaj bölümünden mezunum. Pilotum. Yaklaşık 2 senedir safety pilotlık yapmaktayım. Öğrencilerin pilotaja ilgisi gayet iyi. Zaten ben de bu liseden mezunum. Lisenin ne kadar kaliteli bir lise olduğunu biliyorum. Ve burada meslek tanıtım etkinliklerinde bulunmaktan onur duyuyorum.
Merhabalar, Rehber Öğretmen Hasan Şimşek. Bugün okulumuzda ikincisini düzenliyoruz. Geleneksel Meslek Tanıtım Kariyer Planlama Fuarımızı. Yoğun da bir katılım var. Lise öğrencilerimizin meslek seçimlerine ışık tutacak bugün bizim adımıza da çok değerli rehber öğretmen olarak. Günümüzde teknoloji çok ilerledi. Hızlı bilgiye ulaşmak artık çok hızlı. Evet, bu etkinliği yapma amacımız biraz da aslında yüz yüze o iletişimi arttırmak. O resmi sınırları kaldırıp daha sıcak bir ortamda daha sıcak sohbetlerle bu süreci şekillendirmek. Burada şu an katılan misafirlerimizin hepsine de ben özellikle teşekkür ediyorum. Velilerimiz var.
Meslek sahibi velilerimiz, onlar bugün öğrencilerimize bilgi veriyor. Okulumuzdan mezun olan eski mezun öğrencilerimiz var. Bizim okulumuzun mezunu ve şu an sahada çalışan, aktif çalışan öğrencilerimiz var. O süreci daha yeni geçirmiş, meslek, üniversite süreci bunları daha yeni geçirmiş, üniversite sınavına hazırlık sürecini daha yeni geçirmiş ve şu an sahada çalışan öğrencilerimiz var. Öğrencilerimize sıcak bir ortamda bir buluşma sağladılar. Hepsine ben teşekkür ediyorum.
Evet, merhabalar. Kariyer planlama ve meslek günlerimizin ikincisini düzenliyoruz. Öncelikle katılan bütün misafirlerimize kendim adıma teşekkür ediyorum. Öğrencilerimiz için çok yararlı olacağını düşünüyorum. Çünkü 9. sınıftan itibaren hem bir meslek belirlemek hem de gidecekleri üniversitenin hayalini kurmak gerçekten onlara farklı bir bakış açısı kazandırıyor. Burada da birçok farklı meslek grubu var, birçok farklı üniversite var. Hepsiyle iletişim kurma, birebir iletişim kurma imkanı buluyorlar. O yüzden ben hem katılımcılarımıza hem öğrencilerimize hem de okulumuza çok teşekkür ediyorum.
Evet, fuar bence gayet güzel. Okulumuz sağ olsun. İkinci defa topluyor bu fuarı bizim için. Genel olarak biz iktisadi ve reklamcılık üzerine gittiğimiz için Yağız'da onları dinledik. Bayağı yardımcı oldular bize.
Bence de okul bize bu imkanı sağladığı için teşekkür ediyoruz. Mutluyuz.
Teşekkürler. <laughs>
Ben Mehmet Eren, 11. sınıf eşit ağırlık öğrencisiyim. Bugün burada meslek ve tanıtım ve kariyer planlama günümüz var. Gayet güzel, herkes yani güzel, açıklayıcı ve bütün öğrenciler kendini özgür hissedip gidip sorularını sorabiliyorlar. Ve herkes de yardımcı oluyor, yani kimse öğrenciyi boş vermiyor. Gayet güzel. Bunu bugünü bize sağladıkları için bütün hocalarımıza, öğretmenlerimize teşekkür ederim.
İsmim Türkan Nihan Sabırlı, Eskişehir Teknik Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi'nde öğretim üyesi olarak çalışıyorum. Bugün burada geleceğin adım atmak isteyen genç arkadaşlarımızla birlikte onlara rehber olabilmek, yol gösterebilmek için buradayım. Ben oldukça memnunum. Hepsi çok güzel gençler. Bunlar bizim geleceğimiz zaten. Ve etkinlik çok güzel. Ben burada olmaktan çok mutluyum. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.